Evet, bir ayet-i kerime daha var inşallah. Onu da ben anlatayım. Ondan sonra sohbetimize son verelim. Çünkü bununla bağlantılı bu. Tövbe suresinin <clears throat> evet kaç numaralı ayeti bakalım. Tövbe suresinin yüz yirmi üç numaralı ayeti. Evet. Hemen okuyalım, manayı verelim inşallah. Ya eyyühellezine amenu. Bak. Ey nefsi emmare sahibi olup da lev iman etmekle tevhid ehli olaraktan, ehli sünnet itikadı sahibi olaraktan, evet, iman eden kullarım var ya, iman eden kullarım. Ya emir var ya yasak var şimdi. Bak, ya eyyühellezine amenu. Ey o, o kimseler ki iman ettiler. İman edenler yani müminler. Evet. Evet, devam edelim. Kat, katilü. Cihad edin. Katilü. Cihad edin. Mücadele edin. Savaşın. Ellezine, o kimselerle ki ee, yelûneküm. Yelûne, size yakın olan. Küm siz, size yakın olan. Kimden? Bunlar kimden? Minel küffar. Kafirlerden olan, size yakın olan, mekan cihetinden yakın olanlar bunlar. Yakın olan varlıkla cihat edin diyor Hazreti Allah. Şimdi buna e, Şeyh-i Ekber, Kuddise Sırruhu Hazretleri, MUHYİDDİN İBNİ ARABİ Hazretleri e, bir kitabında, bir eserinde nasıl buyuruyor biliyor musunuz? Bakın şimdi. Allah diyor Celle Celaluhu hususi bir kulun yüce makamlara yükselmek yükselmek murad ettiği zaman onun düşmanlarını kendisine çok yakın eder. Ta ki o kul kendisinden uzak olanlarla harp etmekten önce yakın düşmanlarıyla rahatça cihat etsin diye. Evet, işte bu manada Allah Teala Hazretleri size en yakın olan kafirlerle savaşın. Nefsi emmare ne dedik biz burada sohbette? Kafir dedik. Nefsi emmare kafirdir. Kafir bir vasfı vardır. Levvameye geçince küfür ve şirk kalkıyor ondan. Müslüman oluyor ama on tane sıfat duruyor da. Evet. İşte nefsi emmare Allah Teala'nın kendi yaratılışına koyduğu muhalefete karşı, muhalefet yani Allah karşı gelme huyundan dolayı insana kafirlerin ve düşmanların en yakınıdır. Dolayısıyla nefsiyle cihat edip onu öldüren, onu terbiye eden, Ancak bu cihattan sonra diğer düşmanlarına hakim olabilir. Ben bak şöyle düşünüyorum bunu. Yani nefsini yenen şeytanı da yener be. Çünkü şeytan her zaman bizde olmayabiliyor. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Gafil olduğun zaman gelir, zikir edildi mi gider. Ama nefis hiç gitmiyor senden. Bak ayet-i kerime bu. Tövbe suresinin yüz yirmi üç numaralı ayet. Ey iman etmiş olan kimseler! İlk önce kafirlerden size mekanca yakın bulunan kimselerle cihat edin. Emir bu. Allah'ın bu cihatta nefsimizle, şeytanla, şeytanlaşmış insanlarla, diğer kötü mahluklarla, evet görünen ve görünmeyen alemlerin kötü mahluklarıyla mücadele ederken, cihad ederken Ya Rabbel Alemin bize yardım et Ya Rabbi. Yardımını esirgeme Ya Rabbi. Biz sana kul olmak için çalışıyoruz Ya Rabbi. Allah'ım sen diyorsun ki Allahu veliyyüllezine amenu. İnananlar birinci makamda, ben onların dostuyum. Velilikte iki makam vardır. Biri umumidir, biri hususidir. Umumi dostluktan payımız var arkadaşlar. Biz hususi dostlardan olmaya çalışıyoruz. Allah'ım sen bizi onlardan eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Şu Ramazan-ı Şerif hürmetine, şu mukaddes ve mübarek ayın hürmetine, Kur'an'ın hürmetine, Habibinin hürmetine ya Rabbi. Sen bize yardım et ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'den, bütün ümmeti Muhammed'den yani bütün insanlardan semavi ve arzi bütün belaları ya Rabbi kaldır. Biz sana niyaz ediyoruz. Biz sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Biz sana dua ediyoruz ya Rabbi. Üd'uni estecib leküm buyuruyorsun. Dua ediniz icabet edeceğim buyuruyorsun. Biz de sana dua ediyoruz. Senden istiyoruz ya Rabbi. Tamamını erdir ya Rabbel Alem. Cennetinle, cemalinle, kelamınla, selamınla bizleri kavuştur. Ehl-i sünnet kardeşlerimizi, bizleri dinleyenleri, YouTube'da dinleyenleri hepsini ya Rabbi kavuştur ya Rabbi. Sana duamız budur ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Allah kabul etsin inşallah.